Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, niyet insan hayatında oldukça önemli bir yere sahiptir. Niyet insan için olmazsa olmazlardandır. Zira bir ibadetin, bir taatin, bir davranışın hak katında kabul görüp görmediğini tayin eden niyettir. Niyet kişinin bir işi yapmaya azmetmesi, onu hangi amaç ile yaptığına karar vermesidir. Allah kullarının ibadetlerini, amellerini, davranışlarını niyetlerine göre vereceğini unutmayalım. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amellerin niyetlere göre değerlendirileceğini ve her insanın yapmış olduğu amellerin neticesini niyetine göre alacağını açık bir şekilde beyan etmiştir. Aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde bir takım alimlerin, şehitlerin ve zenginlerin niyetlerine gösteriş kattıklarından dolayı cehenneme gireceklerini açık bir şekilde beyan etmiştir. Bundan dolayı bizler de sürekli niyetimizi kontrol altına almamız hayati öneme sahiptir. Unutmayalım ki nefsimiz ve şeytan bizi Allah rızasından uzaklaştırmak için her türlü yola başvurduklarını ve başvuracaklarını ve bundan bıkmayacaklarını aklımızdan çıkartmamamız gerekmektedir. Üç günlük dünya hayatı için amellerimizi, ibadetlerimizi, taatlerimizi ve diğer davranışlarımızı başkaları için heba etmeyelim. Unutmayalım ki niyet ibadeti adetten ve gelenekten ayırmaktadır. Bir ibadette niyet yoksa o ibadetin bir anlamı olmaz. Bir taatte niyet yoksa o taatin anlamı olmaz. Bir iş ve davranışta niyet yoksa bu işin ve bu davranışın bir manası olmaz. Dolayısıyla insan niyetini sırf Allah rızası için tayin ettiği zaman hem ruhen hem de psikolojik olarak rahatlayacağını unutmaması gerekmektedir. Zira niyet Allah rızası için olduğu zaman bunun akabinde meydana gelecek olaylardan dolayı insan üzülmez, insan kahru perişan olmaz. Bilir ki bunda Allah'ın takdiri vardır. Ancak insan hem ibadetlerinde veyahut Diğer davranışlarında gösterişi dahil ettiği zaman bunun acısını hem dünyada ve hem de ahirette çekeceğini unutmamalıdır. Şunu da unutmayalım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ameller niyetlere göredir hadisi şerifine bakılarak bazı alimler bunun çok derin anlamlar ihtiva ettiğini söylemişlerdir. Örneğin İmam-ı Şafii bu hadisin yetmiş ayrı konuya temas ettiğini ve İslam ilimlerinin yarısına tekabül ettiğini belirtmiştir. Evet, İmam-ı Buhari kitap yazacak olanlara da kitaplarının başına bu hadise yer vermelerini tavsiye etmiştir. Son olarak her zaman niyetimizi gözden geçirelim ve her iş ve işleme başlamadan önce öncelikli olarak niyetimizi tasih edip ondan sonra o işe, o davranışa girişmemiz bizim için hayati öneme sahip olduğunu unutmayalım. Rabbim cümlemizi niyetini hak rızası doğrultusunda kullananlardan eylesin. Rabbim cümlemizi gösterişten ve Efendimizin küçük şirk diye nitelendirdiği riyadan korusun. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyor ve hayırlı günler diliyorum.